Merhaba sevgili İkizler Burçları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün İkizler Burçları için bir açılım yapacağım. Her zaman olduğu gibi kanala abone olan arkadaşlar için buradaki çıkacak olan bütün güzel şeylerin çıkmasını niyet ediyorum. Şöyle odaklandıysanız sizin için sevgili İkizler Burçları için başlamak istiyorum. Biraz şöyle karıştırdıktan sonra, az önce de karıştırdım videodan önce ama biraz daha bir karıştırayım bakalım. Evet, başlayalım bakalım sevgili İkizler Burçları. Kanala lütfen abone olalım arkadaşlar. Çünkü gerçekten aboneler için niyetleniyorum ben. Yıldız kartı, Tılsım sekizlisi, Aşıklar kartı, wow, Tılsım yedisi. Şimdi arkadaşlar aşk hayatınızda yeni bir başlangıç görüyorum ben burada. Bir şeylerin çok çok başındasınız. Yani en başındasınız diyebilirim. Şu anda hani benim hayatımda bir ilişki yok, aşk yok. Nereden çıktı aşk ilişki? Ben şu anda yalnız bir insanım diyorsanız da kartlar diyor ki biriyle aşk yaşamanız, biriyle bir şeylere başlamanız çok çok yakın diyor. Çok muhtemel diyor. Bu nasıl olabilir? İş hayatınızdan birisi olabilir, eğitim hayatınız devam ediyorsa okul hayatınızdan birisi olabilir. Ama gördüğünüz anda aranızda büyük bir uyum, enerji uyumu ve enerji akışı olacağını görüyorum ben. Yani bu insanı gördüğünüzde, bu insanla karşılaştığınızda doğru kişi bu mu acaba diye hiçbir şekilde şüpheye düşmeyeceğinizi görüyorum. Peki nasıl bir ilişki olur bu ilişki, biraz da ona bakalım. Kılıç altısı, tılsıması, değnek sekizlisi, kupa dokuzlusu. Şimdi öncelikle şöyle bir ilişki olacak arkadaşlar. Hiç kimseyi kafaya takmadığınız, kimseyi dinlemediğiniz, kimseyi böyle çok umursamadığınız bir ilişki olacak diyebilirim. Bu insanla bazı farklılıklarınız olabilir aranızda. Yani dış görünüş anlamında, fiziksel görüntü anlamında bazı farklılıklara sahip olabilirsiniz. Ama bu farklılıkları, bu engelleri birlikte kaldıracağınızı görüyorum ve bir şeyler çok hızlı başlayacak, çok hızlı gelişecek. Yani biz daha dün başladık ilişkiye, dün bir bugün iki, nasıl bu kadar hızlı oldu, nasıl bu kadar hızlı gelişti diye hem çevreniz hem de siz çok şaşıracak olabilirsiniz. Önümüzdeki ayın şöyle bir 8'ine 9'una dikkat edebilirsiniz. Peki burayı topladıktan sonra devam edelim sevgili ikizler burçları için. Kılıç beşlisi, değnek altısı, denge kartı, değnek ası. Şimdi ben burada açıkçası hem aşk hem de iş hayatı ile ilgili yoğunlaşan, odaklanan İkizler Burcu arkadaşlarım için bir mesaj alıyorum. Şimdi yine sizin burç grubunuzda olan Terazi, İkizler, Kova burcundan birisi artık dayanamayacak diyor kartlar ve artık böyle savaş baltalarını bırakıyor. Bu insan dayanamıyor ve çıkıyor geliyor size. Yani bu ayrı olduğunuz birisi ise eğer, şuradaki senaryodan bağımsız bir arkadaşım olabilir bu kişi. Ayrı olduğunuz birisi ise tamam artık dayanamıyorum ben senin hasretine barışalım diyecek olabilir. Zaten şu andaki Retrodan dolayı da böyle bir dönemdeyiz. Eski aşkların işte alevleneceği, eski ex partnerlerin döneceği bir dönemdeyiz. Size gelip hani daha net bir şekilde adım atıp bu sefer belki de ilişkinizi evliliğe taşımak isteyebilir. Evlilikle taçlandırmak isteyebilir diyor kartlar. Eğer hani aşk hayatıyla ilgili böyle bir senaryo yaşamayan arkadaşım varsa da işinizle ilgili eski ayrıldığınız, geçmişte bıraktığınız, işte bir daha ben oraya dönmem artık dediğiniz bir işiniz varsa kartlar diyor ki bu iş yerinizden tekrar aranabilirsiniz, tekrar çağrılabilirsiniz. Bu dönemde aranan, özlenen, istenilen kişi siz olabilirsiniz diyor. Devam edelim. Ölüm kartı, Kılıç Kralı, Ay kartı, İmparator kartı. Şimdi arkadaşlar Koç, Aslan, Yay burcundan bir insan var burada. Bu insanla ilgili siz belirsiz bir şeyler yaşıyorsunuz. Yani çok sıkıyor, darlıyor, bunaltıyor bu insan sizi. Kartlar diyor ki bu kişiyle ilgili yeni bir sürece giriyorsunuz. Hani siz belki de bu insanla tartışmaktan, yüz yüze gelmekten bugüne kadar hep kaçtınız, hep kendinizi kurtarmaya çalıştınız ama artık yapacak bir şeyiniz yok. Bir şekilde yüzleşmek zorundasınız. Bu bence iş hayatınızdaki bir şey. Hani burada ben sizi de kendinizden emin görüyorum bir taraftan. Soğuk savaş var bu insanlar aranızda sizin. Yani hep bu insanla bir şekilde bir şeylerin farkındasınız. Bir şekilde anlaşamadığınızı biliyorsunuz. Birbirinizi görüyorsunuz. Ama yine de bu iletişim devam ediyor. Devam etmek zorunda gibi gördüm ben. O yüzden böyle bir iş hayatı olabilir. Peki farklı İkizler Burcu arkadaşlar için neler var? Onlara bakalım. Tılsım dokuzlusu, kupası, güneş kartı, büyücü kartı. Şimdi arkadaşlar aşk hayatınızla ilgili güzel güzel gelişmeler yaşayacaksınız diyebilirim. Zaten İkizler Burçlarının ben önümüzdeki günlerde, önümüzdeki dönemlerde büyük aşklar beklediğini görüyorum şu anda. Hani eskide kalan defterler yeniden açılabilir. İşte ayrıldık, geri döner mi? Benden sonra üçüncü kişiye gitti, ayrılacak mı? Ya da ne olacak şeklinde çok daha güzel günlerin beklediğini görüyorum ve ilişkiniz kalıcı bir hale gelebilir bu sefer diyor kartlar. Çok daha güzel olabilir diyor olarak gördüm. Peki devam edelim. Değnek üçlüsü, değnek kralı, kule kartı, kıyamet kartı yani mahkeme kartımız. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki 3 hafta veya 3 aylık dönemde hayatınızın kökten değişmesine hazır olun diyor kartlar. Yani hayatınızda belirli değişiklikler olacak. Bu ne olabilir? Taşınma olabilir. Bir yerden bir yere taşınma, bir yerden bir yere ayrılma olabilir diyor kartlar. Yani şu andaki mevcut çalışıyorsanız işinizi bırakabilirsiniz. Okul nedeniyle belki yaşadığınız şehri, yaşadığınız yeri ayrılmak, terk etmek zorunda kalabilirsiniz bulunduğunuz yerden. Veya bir ilişkiniz varsa bu ilişkide ayrılmak isteyen taraf siz olabilirsiniz. Çünkü partneriniz kanala abone olmayı
Arkadaşlar.